Ne haber, nasılsınız? Şimdi öncelikle bir duyuru yapacağım. <laughs> Bir duyuru yapacağım. Duyurum şu: BNONETTA, yani bu kanalın adı, bu kanalın önceden temeli, bayağı önceden temeli olan seri Webtoon üzerinden artık paylaşılmaya başlanacak. Bayilerinizden Webtoon üzerinden seriyi okumayı unutmayın. Çünkü o seri iki ay içinde kendini imha edecek bir mesajdır. Onu sileceğim iki ay içerisinde ya da bir ay içerisinde, benim birazcık şeyime bağlı, sabırsızlığıma bağlı biraz. Bir hafta içinde de yok etme ihtimalim var yani. O yüzden demo olan Bunanetta'yı, yani benim onuncu sınıftayken yazdığım Bunanetta'yı okumak isterseniz linkini açıklama kısmına ve yorumlara koyacağım. O Bunanetta'yı yok ettikten sonra Bunanetta'yı bir baştan gözden geçireceğim. Bir plot hole vesaire falan var mı diye. Sonra yine Webtoon üzerinden paylaşmaya başlayacağım. Eğer beni desteklemek istiyorsanız Oritatamo kullanıcısını takip edin. Oradaki e, adım Oritatamo. Benim oradaki adım. Bu duyuru böyleydi. Çoktan okuyan arkadaşlara teşekkür ederim öncelikle. Yani değerli bulduğunuz için düşüncelerimi, serimi vesaire, yani bunları değerli bulduğunuz için çoktan size teşekkür ediyorum. Okumayan arkadaşlar için de canınız sağ olsun. Çok yapacak bir şey yok. Ya zevkiniz de olmayabilir <laughs> yani, o da var. Ya da okumak istemiyorsundur, bu da var. Bu ses kaydında şeyi anlatacağım. Bana e, sormuştu birisi, rüyalarını anlatır mısın diye. Çok böyle şey muhabbeti olacak bu, influencer muhabbeti olacak böyle. Tiyatro bölümünden mezun oldum. Dublajcıyım. Annem küçükken beni hiç azarlamadı. İnsan tipinin anlatacağı bir ses kaydı olacak bu. Rüyalarıma gelecek olursak, öncelikle hiç böyle düşündüğünüz gibi şeyler değil. Ben rüyalarımda ya öldürülürüm ya da öldürürüm ya da kaçarım. Böyle bu tarz rüyalarım olur. Ya benim rüyalarım direkten böyle aksiyon filmleri ne oluşturuyor. Zaten birkaç serimde rüyalarım sayesinde ortaya çıkmış seriler. Bunlardan biri de Seven Gloves mesela. Seven Gloves'u beyaz eldivenler diye bir efsane var seride. Bu beyaz eldivenleri giyen kişiler istemsiz bir şekilde birilerini öldürmeye başlıyor. Bir tane de şemsiye var, böyle garip dizayn edilmiş bir şemsiye. Bu şemsiye de o eldivenleri kendine çekiyor. Ve o şemsiyenin altında ölen kişinin yerine geçebiliyorsun sen. Böyle bir olayı var. Rüyamda da şöyleydi. Tam lokasyonu veremeyeceğim ama İstanbul'da İstanbul'un e, Avrupa yakasının girişi olabilirsiniz. Olarak görebilirsiniz. Metrobüste gidiyorsunuz ya. Böyle girişinde sadece böyle büyük binalar, büyük şeyler var ya. Ona benzer bir yerdeydim.
Binanın tam tepesindeydim. Ve kaçıyordum abi. Kimden kaçtığımı bilmiyorum. Böyle üç dört kişi vardı. üç beş kişi ya da. Onlar beni kovalıyor ve nefret ettiklerini içimden içimden hissediyorum böyle. Ben onlardan kaçıyorum falan. En sonda ise elimde bir şemsiye var. Bu şemsiyeyle binadan aşağı atlıyorum. Şemsiye birden normal şemsiyeye dönüyor. Yavaşça iniyorum aşağı. İndikten sonra da başka birinin kılığına girmiş olarak görüyorum kendimi falan. O yakalaya, yakalamaya çalışan kişiler de yakalayamıyor beni. <laughs> Öyle yani. Seven Gloves böyle ortaya çıktı. Benim bu arada birazcık Omori <laughs> referansı olacak ama rüyalarımda gittiğim yerleri ezbere biliyorum ben. Ya hatta bir tane map çizecektim, yani harita çizecektim rüyalarımda lokasyonlar, konumlar nerede diye. Kendi evimin içinde benim odam balkona bakıyor, yani balkona çıkıyor. Balkondan aşağısı uçurum. Onu biliyorum. Asla değişmedi o. Balkondan aşağısı uçurum ve binalar aşırı uzun. O binalar arasında süzülüyorum genellikle. Kendi odamda tavanı biraz daha yüksek. Disney'in iki binlerdeki dizileri olmaz mı? O iki binlerdeki dizilerin evleri gibi bir ev. Oda daha doğrusu bir oda. Ve bu odanın dışına çıkarsam asla yatak odasına ya da mutfağa o tarz yerlere gitmem. Salonda dururum ve yine birinden kaçıyor olurum muhtemelen. Ve oturma odasında da bizim oturma odası da balkona çıkıyor. Oturma odasındaki balkondan kaçmak için aşağı atlarım genellikle de o süzülerek atlarım onda da. Ve bizim mahalle böyle birazcık şey görüyorum bizim mahalleyi. Sadece böyle taş gibi görüyorum, onu hatırlıyorum. Ya bildiğin taş sadece böyle beyaz tonlarında. O balkondan aşağıya atladığımı düşünün, tamam mı? O rüyanın devamında muhtemelen ben yine birilerinden kaçacağım. <laughs> Yani genel aşağı doğru hiç kaç, kaçmadım. Bizim e, oldu oturduğumuz bina ortada yani şey böyle yüksek bir yerde. Çok da yüksek değil bu arada. Aşağısı yollara çıkıyor. Üst kısmı mahallelere çıkıyor. Ben hep üste doğru kaçarım kaçacaksam. Bizim bir bakkal var solda da. O bakkala da gidiyorum ben rüyalarımda gideceksem ama saklanmak için gidiyorum gidersem, onu da hatırlıyorum. Şey o bakkal da böyle eskimiş bir bakkal oluyor. Benim eski mahallemdeki bakkalın aynısı oluyor rüyalarımda. Ve ben o bakkaldan genellikle bir şeyler çalıyorum. Sonra yine kaçmaya başlıyorum <laughs> falan. Öyle oluyor. Benim rüyalarım şey oluyor bu arada, supernatural'da oluyor. Yani doğaüstü şeyler de içeriyor rüyalarım. Şimdi yukarı doğru kaçtığımı hayal edelim. Asla yukarı mahal tekrar böyle sola dönüp sola doğru koşmadım ben. Sola doğru hiç gitmedim. Hep aşağı doğru koştum. Aşağısı da böyle şey, Ee, Kadıköy'ün akşam olduğu zamanki aurası, konuşamadım. Kadıköy'ün akşam saatlerindeki aurasıyla aynı aurayı taşıyor. Oraya doğru kaçtım diyelim. Birden hangi mahalle olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Ama sanırsam teyzemlerin mahallesine çıkıyorum bir anda. Hatta teyzemlerin mahallesine bile çıkmıyorum bazen. Şey böyle aşağı doğru koştum. Bir hiç görmediğim, büyük ihtimal bir kez gördüm. Oradan da kafamda kaldı böyle. O tarz bir şeye çıkıyorum. Ara sokağa çıkıyorum. Böyle arabalar falan geçiyor. Böyle daha çok Londra'ya benziyor. Anlamadım orasını. Böyle Londra misali bir dizaynı var o mahallenin. Oradan kaçıyorum falan. Onu, onun da sağına gidersem sağı böyle şeye çıkıyor. Neydi? Bizim normalde sağa doğru gittiğinizde mahallede bir tane fabrika var. Böyle büyük bir fabrika. Bir fabrikanın boş arazisi var. Taşlarla kaplı. Orası şey böyle bataklık oluyor. Genellikle bataklık oluyor. Ve bataklığa düşersen çıkamıyorsun da orada ölüyorsun. Öyle bir yere çıkıyor sağa doğru gidersen. Sola doğru gidersen böyle bayağı balonlardan oluşan e, böyle bir Disney filmi misali bir yere çıkıyorum. Öyle sola doğru dönersem. Sağa doğru döndüğümü düşünelim şimdi. Sağa doğru döndüm. Yine ayrıma çıkıyor. O söz etmiştim. Bizim mahallenin aşağısı yollara çıkıyor demiştim. Böyle yol ayrımlarına çıkıyor. Şey çıkıyor sonra işte. Bir tane sokak var. Sola gittiğinizde varıyorsunuz. Sola döndüğümde genellikle akşamları gider. Akşam vakitlerinde görüyorum orayı. O mahalleyi de akşam vakitlerinde görüyorum. O da var. Oraya doğru gittiğimde bir tane park var. Mehtap Park dediğimiz bir park var. Bayağı böyle konum veriyorum size, beni görmek istiyorsanız gelin. Mehtap Park var. O Mehtap Park'ın karşısında normalde aile binası var. Bir ailenin binası var. Ama orada bir tane arkadaşım oturuyordu önceden. Muhtemelen o yüzden o yüzden unutmadım onu. O bina, Mehtap Park'a baktığı bina, ha, kasino. Kasino gibi bir yere çıkıyor. Hem otel hem kasino gibi bir yer. Ben oraya çok az girdim. Girdiğimde de şey şöyle, objeler yok. Objeler görünmez. Kendin böyle objeleri dokunuyorsun ama görünmez objeleri. Öyle bir yer. Büyük bir balkonu var. O balkona çıkınca da Mehtap Park'a bakıyor. <laughs> Öyle bir yer. Oranın aşağısına hiç gitmedim. Sanırsam hiç gitmedim. Bir kez gittim. Onda da şey yine böyle Londravari bir yerde ama böyle Londra'nın daha sessiz sakin yerleri, sadece ışıklar ışıklar olan yerleri. Oranın daha aşağısı oraya gidiyor. Şimdi şey fabrika tarafına geri dönelim ve şu balonlu binalar olduğum kısmı anlatayım. Eğer oraya doğru gidersem şeye çıkıyorum. Dört yol durağı var bizim orada, dört yol durağı var. Dört yol durağının o tarafa çıkıyorum. O tarafta böyle şey Niye bilmiyorum. Ankara havası <laughs> veriyor. Orada böyle genellikle gidecek isem e, ışık direkleri yok mu abi? Onun üstünde oluyorum eğer gideceksem. Ve arabaların üstünden at- atlayarak kaçıyorum falan, artık kimden kaçıyorsam. Bir yer var orada, e, gri bir bina görüyorum çoğunlukla. O gri binanın içine girdiğim oluyor. O gri binanın içine girince de Rusya'ya çıkıyorum falan. Öyle yani. Öyle oluyor genellikle. Şimdi o yine o dört yol durağından o tarafa geldik diye diyelim. Ana yol bizim cadde işte, ışıklar dediğimiz yer. Eğer soluna doğru gidersem yine baya böyle bitmez bir yolculuk başlıyor. Böyle o sola doğru döndüğümde asla böyle başka bir yola sapmadım. Yani hep dümdüz gittim. Onu iyi hatırlıyorum. Ve eski mahalleme çıkıyor. Eski mahallemden çıktığı zaman da bir anda akşam oluyor. Akşam olduğu zaman da bir anda böyle başka bir ülkede oluyorum. Öyle bir olay var. <laughs> İşte neyse. Yine o ışıklara geri gelelim. Eğer sağa doğru gideceksem sağ taraf silik, sağ taraf normalde olmuyor. Ama şey oluyor, bizim yine o dört yol durağının sağında yine bir ara yol var. Otobüslerin geldiği yol. Yeni Doğan peronlarından geliyorlar otobüsler. O otobüslerin geldiği yollardan bir, bir yol var. O yolun arasına bazen kaçıyorum ama asla orada ne yaptığımı hatırlamıyorum. Bazen bazen şey oluyor. Eski okulum, eski okulumda o aşağı silik tarafta dediğim yerde. Aşağı yine gidiyoruz. Ee, ışıklardan aşağı doğru, yani sağ tarafa doğru gidiyoruz. Sağ tarafa doğru gittiğinizde benim ortaokulum var orada ve ben ortaokulda o okulu hep böyle patlatıyor oluyorum ve okuldan kılık değişerek kaçıyorum falan. <laughs> Öyle oluyor genellikle. O tarz rüyalarımda da üç dört kişiyle beraber oluyorum. Böyle bir araca atlıyoruz ve gidiyoruz falan. Ben bazen araca da atlamıyorum. Öyle bir olay var. Koşuyorum böyle. Nasıl koşuyorsam artık aşırı hızlı koşuyorum. Lokasyonlarını tam olarak belirleyemediğim kısımlarını anlatayım. Şöyle. Ha, bir yer daha var lokasyonu belli olan. O da şu. Bizim yine o Işıklar Caddesi'nde yani sağa doğru gittiğinizde bir arayol var. O arayol da benim arkadaşlarımın evine çıkıyor. Böyle bayağı çimen dolu, böyle fazla bina olmayan bir yer. Şu an ne konumda bilmiyorum. Oranın aşağısı tamamen uçurum. Ama yine de gidiyorum bir şekilde. Bilmiyorum nasıl gidiyorum. Tamamen uçurum, aşağı doğru iniyorum falan. Bir tane daha arayol var. O arayol da ortaokuluma giden doğru yol. Yani şeye git dönüyoruz. Mehtap Parkı'na dönüyoruz. Mehtap Parkı'nın oradaki yol. O yolda şey oluyor yine, Genellikle karanlıkta görüyorum yine o yolu. Evet, böyle bayağı karanlık oluyor. Benim eski mahalleme gidelim şimdi. O Mehtap Parkı'nın aşağısında bir tane daha yol var. O yol benim eski mahalleme gidiyor. Neyse işte o eski mahallemi hep şey görüyorum. Kuzenlerimin olduğu taraflar böyle köy yeri. Bildiğiniz köy yeri. Benim e, arkadaşlarımın evine doğru giden taraf, yani daha da aşağısı. Yine sadece karanlıkta görüyorum ben orayı. Yani hiç böyle gündüz vakitlerinde gitmedim oraya rüyalarımda. Böyle tarla gibi bir alana çıkıyorum. Daha da böyle aşağı gittiğimde tarla gibi bir alana çıkıyorum ve yine dediğim gibi karanlıkta görüyorum. O tarlanın da iki yolu var. Sol tarafı var, sağ tarafı var. Ve ben gene hep sol tarafına gidiyorum. Sol tarafından gittiğimde de böyle orada genellikle uyanıyorum. Yani nereye çıktığını bilmiyorum o yolun. Arkadaşlarımın evinin tarafına geri dönelim. Oraları da hep böyle şey görüyorum. Normalde zaten ben çocukken oralar bayağı sakin yerlerdi. Şu an ne durumdalar bilmiyorum. Yani bina yapılmış mıdır, başka bir şey olmuş mudur bilmiyorum. Böyle bomboş görüyorum. Arkadaşımı da görmüyorum bu arada. Bomboş görüyorum ve genellikle gökyüzünde ay oluyor. Yani gün aymıyor, hep ay oluyor. Şeye, lok şimdi anlatıyorum lokasyonlarını bilmediğim konumlara. Şöyle bir olay var benim rüyalarımda. Aniden başka bir yerde olabiliyorum. Mesela çok gördüğüm bir rüya vardı. Şey, şu tarz bir rüya. Şeyler vardır ya, mermerler. Bu mermerleri böyle dört beş tane mermeri çıkartıyorum ben rüyalarımda genellikle ve aşağı doğru iniyorum. Ve en son bir kapıya varıyorum. O kapıyı açtığımda da böyle yer altında bir eve varıyorum. Bu tarz rüyaları da çok görüyordum. Önceden bayağı görüyordum. Bazen böyle farelerin dolaştığı ve fare boyutlarında oluyorum ben de genellikle. Böyle fare boyutlarında dolaştığı yerler oluyor ve böyle yer altında evler var. O evlere falan giriyorum. Orada takılıyorum yani benim. Şeyde bu kadar, kafada bu kadar. İşte şu aksiyonda geçiyor dediğimi anlatayım. Yakın bir vakitte gördüğüm bir rüya var. Onu unutamıyorum. Gerçekten unutamıyorum. Şimdi öncelikle şey, hikaye nasıl başlıyor bilmiyorum. Ama kendimi şeyde buluyorum. Ee, neydi? İstanbul çıkışına doğru buluyorum. Hatta İstanbul bile değil. Ülke çıkışında buluyorum kendimi ama İstanbul sınırındaki ülke çıkışı. Yani İstanbul'un sınırında hangi ülke var bilmiyorum. Ama o ülkeye hiç gitmedim. İşte oralarda başlıyor bu şey, bu hikaye. Sürekli oralarda başlıyor. Ve hep ben böyle o duraklarda oluyorum. Otobüse biniyorum, gidiyorum falan. Sonra biriyle buluşuyorum. Onun evine gidiyoruz falan. Onun evi de şöyle bir ev. İçeri giriyorsun, farklı bir ülkeye çıkıyor. Farklı bir ülkenin evi oluyor o.
E, design'ı vesaire yani. Bir şey konuşuyoruz sonra. Ben böyle arka kapıdan çıkıyorum, başka bir ülkeye varıyorum falan. Her şeyi biliyormuş gibi <laughs> bir yerlere gidiyorum sürekli. Bir tane de takım arkadaşım var. O takım arkadaşım da ne bok yapıyor hiçbir fikrim yok, hatırlamıyorum. İşte yine birilerinden kaçtığım bir rüya bu arada bu. <laughs> Yine arabaların üstünden atlıyorum. Böyle koşuyorum. Ne bok yaptığımı bilmiyorum. Bir şeyi bulmaya çalışıyoruz diye hatırlıyorum. En son gördüğüm rüyada da şöyleydi. Böyle insanlık yok olmuş. Ama böyle yer altındaki evler var yine, böyle yeraltı evlerinde benzer evler var. Ben böyle bir polisim, araştırıyorum evlerde neler var neler yok diye. En son gördüğüm rüya böyle bir şeydi. Ve bir gördüğüm rüya daha vardı. Bir rüya çeşidi daha vardı. Ha bu arada şey dediğim, ben kabus görmüyorum. Çünkü kabus kavramını yitirdim. Kabus görebilen biri değilim. Çünkü gördüğüm rüyalar hep böyle atraksiyonlu, ya birileri parçalanıyor ya da ben birilerini parçalıyorum. Yani kabus kavramı yok benim kafada. Kabus olarak gördüğüm tek bir şey var. O da artık çocukluktan kalan bir alışkanlık mı bilmiyorum. Bazen rüyalarımda böyle cinleri görüyorum abi. Bildiğiniz cin yani. Cin tasviri dedikleri şeyleri görüyorum. Cin veya periler ya da ruhlar. Ama şöyle görüyorum onu da artık. Allah'ım yarabbim, şimdi cin gelecek, benim bundan korkmam gerekiyordu değil mi? Tamam, ben bundan korkmam gerekiyor diye böyle içimden sayıklıyorum rüyada. Ama en sonunda korkmuyorum, böyle üstüne üstüne gidiyorum falan, o vakitte uyanmış oluyorum <laughs> zaten. İşte benim rüyalarım genellikle böyle yirmi dakikaya yaklaşmış. Ben bunu keser biçerim artık. Dediğim gibi benim rüyalarım bildiğiniz böyle bir map var. O map üzerinde yaşıyorum ben rüyalarımda. En son gördüğüm rüya da öyleydi. Mesela şimdi kalktım ya. Bu sefer yine e, neredeydim ya? Işıklar Caddesi'ndeydim diye hatırlıyorum. Sadece bunu hatırlıyorum. Işıklar Caddesi'ndeydim. Yine birinden kaçıyordum ya da biri biriyle kaçıyordum, o da var. Şimdilik bu kadar lokasyonunu anlatayım. Çünkü yirmi dakika oldu. Hadi ben kaçıyorum. BNONETTA'yı okumayı unutmayın. Berbat bir İngilizceyle yazdım ve berbat bir hikayedir. Beklemede kalın. Hadi görüşürüz.